Oyun kalitesi bana göre Fenerbahçe taraftarı inanmıyor dedi ya Jesus. Bana göre taraftar Fenerbahçe takımını Jesus'tan daha iyi tanıyor. Fenerbahçe taraftarı böyle ite kaka son 10 dakika artı 10'larda falan gelen galibiyetle bu şampiyonluğun gelmeyeceğinin farkında. Oyun şampiyon olurum demiyor ki. Evet, bugün tabelayı, puan durumunu falan kurtarmış olabilirsin. Ama oyun bir kere 45'e kadar işte 45'ten 65-70'e kadar vasatın altına düştü. Bir kere Fenerbahçe çabuk yorulmaya başladı Erkut.
Evet.
Fenerbahçe çabuk yoruluyor. Düşüyor oyundan. Senin hamlelerin geliyor. Beşiktaş kimle maç çözüyor en çok? Aboubakar'la, santrafor'uyla.
Aboubakar,
Galatasaray kimle çözüyor?
Icardi ile
Icardi'yle. Sen de sürekli kulübeden gelecek sürpriz performans arıyorsun. Bugün de İrfan Can'la çözdü.
ve çift santrafor oynuyorsun.
Ve çift santrafor oynamana rağmen dilimizde tüy bitti. Aylardır herhalde Fenerbahçe'ye santrafor lazım diyoruz. İki tanesi tribünde, iki tanesi hayalet gibi sahada. Biri 45 oynuyor, öbürü 45 oynuyor. Valencia bitik haliyle işte bir penaltı atıyor falan, sahada var olduğunu hissettiriyor. Kim kazandıracak Fenerbahçe'ye maçta? İyi oyunu kim taçlandıracak? Ya da iyi oyunu arkasındaki oyuncu. Bugün Arda'nın o oynadığı ilk yarıdaki oyunun normalde iyi bir santraforla 2 golle taçlanacağına inanıyorum ben. 2 gol bulurdu Fenerbahçe.
Mesela Valencia'ya attığı bir pas var. Böyle havadan daha gelmeden yani düşün.
Valencia'nın da hiç dinlenmek gibi bir lüksü yok ki. Valencia sürekli oynuyor. Yani gazozuna maç yapsan oynayacak adam. Öyle gözüküyor yani.
Ve yaş 34.
Evet. Kızıyorlar, diyorlar ki bir daha 30 gol atamaz. Bir daha bu kadar deli gibi adamı da yormazsın zaten.
Evet.
Her maç oynatıyorsun adamı. Öyle ya da böyle ve çıkartacak da lüksün yok. Ha diyebilir misin ben Serdar Dursun, Pedro oynayayım? Kötü Valencia'ya sabretmek zorunda kalıyorsun. Yok çünkü başka skora dokunacak oyuncun. Ya Fenerbahçe'de işler iyi falan gitmiyor. Tamam, son dakikalarda gelen galibiyet hep çok sevindiricidir falan ama Fenerbahçe'nin oyun kalitesi düşük. Dün akşamki Galatasaray'a bakıyorsun. Hani rakiplerini eze eze oynuyor. Bugünkü Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Galibiyeti ite kaka alıyor.
Bayağı fark var.
Şimdi maçın yıldızı kim?
Bir de dünlük yani ilk yarının yıldızı Arda.
Bana göre maçın yıldızı Ankara Gücü Diak. Topla dikine gidişi, top rakipteyken orta sahayı kapatması inanılmaz iyi oynadı.
Müthiş oynadı, müthiş oyuncu.
Pas trafiğinde var falan ama kaybedince çok göze batmaz bu işler. Sezon başı bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'den transfer edilip gitmiş bir oyuncu. Niye der?
Ben onu bilmiyorum. Sen söyledin ama o detaya hakim değilim yani.
Ben de öyle, bana da söylediler, ben de öyle biliyorum. Dikkat etmemişim, kaçırmışım o haberi mesela. Şimdi bakıyorum Fenerbahçe orta sahası düşüyor. İsmail sarı kartlı diye oyundan çıktı. Ne bileyim Zayt çok etkili olamadı diye çıktı. Arda yoruldu diye çıktı falan. Ya Fenerbahçe'de her hafta hamlelerle maç çözülüyor ama eksik olan şey oyun kalitesi Erkut. Oyun kalitesi eksik. Yani 70-75 dakika ızdırap çekiyor Fenerbahçe takımı. En önden başlıyor o ızdırap. Santrafor'dan başlıyor. Ya mesela Baliç Hoca diyor ki Serdar Dursun'a hiç tahammül etmiyorlar diyor. Valla bence 45 dakikada iyi tahammül ediyorlar.